Hepinize yeni günden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Saat 8'e 5 dakika var gördüğünüz gibi. Biz kalktık. Gamze uyuyor. Eşim bugün de çalışıyor benim. Kahve yaptım kendime. Şöyle şekersiz Nescafe cappuccino yaptım. Bir şişe su içtim. Bakın şişemi ne hale getirmiş Berat. Bir şişe su içtim. Bir daha içeceğim. Öyle güne başladık. Daha kahvaltı yapmam. Herhalde o şişeyi de bitiririm kahvaltıya kadar. Vallahi bugün evlerdeyiz. Eşim olmayınca hafta sonu bir yere de gitmeyeceğiz. Ama bir çocukları bir parka götürme planım var ama bakalım. Götürür müyüm bilmiyorum. Sen ne yapıyorsun orada? He? Ne o? He, dolapları karıştır hemen değil mi? He. Tamam bakalım dur. Öyle bakalım. Kahvaltıda falan herhalde görüşürüz. Evet, kahvaltılar yapıldı. Kahvaltı yaptık. Ben ne yedim? Yumurta yedim. Bir de zeytin, peynir yedim az. İnternette ne gördüm? İnternette diyorum. Bugün aklıma ne geldi? Pırasa sarması geldi. Pırasa sarması yapacağım. Çok güzel oluyor bu. Diyette olup olmamak da önemli değil. 3 tane yerim ben. Çok yemem ama güzel oluyor yani. Bunu sarayım. Çok yoktu pırasam. O yüzden az bir pirinç, az kıyma, az salça çıkardım. Biraz da tuz attım. Biraz da kırmızı biber atarım. Yeter ona. Bunu da şöyle şuradan 3'e böleceğim. Şunu da şuradan çıkartırım. Öbürkü sarılmaz. Haşlayacağım bunu 10-15 dakika. Ondan sonra saracağım. Sararken de gösteririm size. Şöyle haşlamaya başladım. 2 de soğan attım. Bir de soğan deneyeyim bakayım. Şu da haşlansın. Ondan sonra alırım bunu. Görmemişim onu. Şu dışındaki şeyleri alırım zaten. Öyle bir haşlansın bakayım. Şimdi şöyle haşladım da bir süzgeci aldım. Şöyle yeşil çay yaptım. Hem yapayım hem içeyim diye. Bunu tek tek bir ayırayım. Çok sıcak. Gerçekten aşırı sıcak. Tek tek bir ayırayım. Biraz da soğusun ayırdıktan sonra. Sonra sararken de size tekrar göstereyim inşallah. Evet, şöyle doldurmaya başladım. Açıkçası ilk defa soğan dolması deniyorum. Bakalım tadını çok merak ediyorum. Pırasayı bekarken yapmıştım. Muska şeklinde yapmıştım. Evdekiler yemişti, sevmişti ama eşim ilk defa tattıracağım. Şöyle dibine şu kalanları da attım şey olmasın diye. Yapışmasın diye. Dediğim gibi muska şeklinde yapmıştım. Evdekiler yemişti ama eşim ilk defa yiyecek. Yani büyük ihtimalle ilk defa tadacak bence, bilmiyorum. Tepkisini merak ediyorum. Eğer ilk defa tattıysa, başka yerde yemediyse size gösteririm, yani size tepkisini çekerim. Merak ediyorum ben de. Erkenden pişsin bu, hazır olsun. Başka yemek bilmiyorum, aklımda bir şey yok. Bakalım, düşünüyorum şu an. Ben bundan çok yemem, az yerim yoğurtla. Yanına şöyle az bir ilaveten başka bir şey yapsam mı bilmiyorum.
Yani yemeksiz de olmaz açıkçası. Bilmiyorum, bakalım, düşünüyorum şu an. Düşünme aşamasındayım. Evet, bitti. Çok şükür. Şöyle zarlarını alın. Benim gibi koymayın. Ayıkladım ama ne kadar da ayıklasam da böyle oluyor. Bakalım tadını gerçekten ben de merak ediyorum. Size dediğim gibi çekerim. Şöyle salçalı biraz su kattım. Salçanın dibiydi o. Şimdi bunu tabak kapatayım üstüne. Ağır ateşte bir pişireyim. İnşallah güzel olur. Evet, şöyle oturdum. Magazin izliyorum. Ay. Benimkinlere bakın. Oyun oynuyorlarmış. Her yer her yerde yine. <laughs> Üstlerine, ayaklarına. <laughs> Oynasınlar bakalım da biraz oturayım, ondan sonra temizliğe kalkacağım. Evet, bayağıdır yoktum. Sarmamın son hali. Eşim gelsin tattıracağım. Ben yemedim daha, ne olduğunu bilmiyorum yani. Şöyle Gamze'yle tavuk aldık geldik hemen hızlıca. Haşladım. Bunu tavuk salatası yapacağım. Onları da tereyağında döndürürüm, yerler. Ondan sonra tabii ki her yer her yerde. Biz ne yaptık? Berat uyudu. Ben kahve içtim. Sonra Gamze'yle hızlıca markete gittik geldik. Bisikletle. Ve gördüğünüz gibi evimin son durumu. Ben bu oyuncakları çatıya kaldırıyorum. Çatıya yakın, biz çatıya yakın oturuyoruz. Oradan hepsini ayıklıyorum aslında ben.
Bunları da adamı koyuyor değil mi?
Hepsini ayıklıyorum aslında ben. Mesela atıyorum peluş oyuncakları ya da ne bileyim yemek oyuncaklarını ya da legoları, hepsini ayıklıyorum. Ama Gamze getirmek istediğinde oyuncak bırakıp gidiyor. Topla dediğimde toplamıyor. Yukarı bir dahakine götürdüğümüzde karışmış olarak gidiyor. Haliyle de çok karışmış yukarısı. Ben hepsini aşağı indirdim. Şimdi buradan seçeceğim. Atılacakları atılacak, atacağım. Poşetleyip tekrar kaldıracağım. Bakalım ne zamana kadar karışmaz. Böyle iyi oluyor. Hem oyuncak fazla olmuyor evde. Gamze. Anneciğim konuşuyorum ama bak. Hem oyuncak fazla olmuyor hem de iyi oluyor. Yani gerçekten artık ben oyuncak almayı bıraktım. Almıyorum. Açıkçası bunları da atmayı düşünüyorum ama yapacak bir şey yok. Atamıyorsun çocuklu olunca. Şöyle legolar da şunu atayım, ayıklayayım. Deminden beri ayıklıyoruz. Hemen çatıya kaldırayım ben bunları karıştırmadan, deşelemeden. Öyle şey dediğim gibi kendime salata yapacağım. Onlara da tavuk döndürmesi yaparım şöyle tereyağda. Ara öğün yapmadım. Yapasım gelmedi bugün. Bilmiyorum yapar mıyım yapmaz mıyım. Birazdan bakacağım. Yeşil çay içeyim. Son durum böyle vallahi bizim evde. Oyuncakları böyle ayırmış oldum. Köye gidecek olanlar da poşetledim. Onları dışarı koydum. Onları aşağı indireyim. Bunları bir çatıya koyup geleyim ben. Benim şekerparelerim buraya oturdu. Şimdi ne yaptım? Şöyle ikişer tane sarma koydum. Bakalım beğenecekler mi? Bir de tavuk didekliyorum ya. Yanlarına da tavuk koyacağım. Yesinler. Dediğim gibi ben ara öğün yapıp yapmam arasına gidip geliyorum. Bunlar yesin, acıktılar. Saat 3.30 oldu. Ne yaptın oranı? Otur bakayım oğlum. Sen de otur. Sen de otur kızım. Güzel değil mi? Beğenmedin mi?
Hayır, bana Beğenmedim sadece.
Marulunu mu <laughs> beğenmedin? <laughs> Hadi ya, afiyet olsun. Gamze'den beğeni alamadık. Bakalım babası ne diyecek. Çocuklar onu yerken ben de kahve içmeye karar verdim. Şuraya süt döktüm. Sütü ısıtıyorum. Ölçerken döküldü süt. Şöyle de bir ara öğün yapıyorum. Vallahi latte içeceğim. Kahvesiz asla. Lattesiz, şekersiz bir latte mi? Yapacak bir şey yok. Şekersiz şekersiz içiyoruz. Ara öğünümü yapayım. Öyle bakayım. Pırasa sarması yaptım.
Ha, pırasa sarmasını ben çok severim, yedim.
Yedin mi hiç? Ha, soğan dolması da var.
Tamam. Bu soğan dolması.
Ben soğan dolmasını ilk defa yiyeceğim. Hayır olsun <laughs> pırasa.
Pırasa mı?
Evet.
Hmm. Güzel. Yalnız işte hani biz ailecek biraz daha
Mama.
Pişmiş.
evet, pişmesini istiyorum. Yumuşak olmaz.
Pişmemiş mi? Hı. Soğan dolmasını ilk defa denedim.
Yok pişmiş. Hayır pişmiş.
Evet.
Pişmemiş değil. Hani soğan olduğu için biraz daha geçmesini istiyorum.
Hı, anladım. Yani beğendin.
Hmm.
Gamze beğenmedi de. Tamam. Sofrada ye artık.
Tamam bir tane de soğan.
Soğanı, evet soğanı dene. Ben soğanı de denemedim.
Bir tane de soğan. Hı.
Ekşiyle falan deniyorlar onu ama
Ben soğan yemedim.
ben de yemedim.
Hı. Hmm.
Yememiştir diye tahmin etmiştim ama yemiş pırasayı.
Aa.
Seviyormuş da. Öyle biz eşim geldi gördüğünüz gibi. Yemek yiyelim artık.
Hmm.
Salata yapacağım kendime.
Çok güzel olmuş.
Onlara da alternatifler var, sunayım. Beğenmezlerse başka bir şey yapsınlar.
<clears throat>
Evet, gördüğünüz yemekler yendi. Şimdi çaya misafirim geldi. Şöyle bir çay yanı yaptım. Tabii ki ben yemeyeceğim. Eşim beğendi gördünüz. Ben tavuklu salata yaptım. Onu yedim. Onlar da onunla işte salatadan yediler biraz. Sonra çorba vardı. Onunla yedik. Efe anne. Evet bebe. Çay koydum. Şimdi bardakları da ayarlayayım. Bunlardan kesinlikle ben yemeyeceğim ama onlara koydum işte. Öyle bakalım. İçelim çayımızı. Şimdi şöyle Pınar kuru yemiş uğramış da. Şöyle şey almış. Hurma istemiştim ben ara öğüne. Sağ olsun o da almış. Bunu bir kaba boşaltayım. Saklama kabına. Böyle canım tatlı çektiğinde ara öğünlerde bunu yerim, iyi oldu. Çayı da tepsisinde şöyle hazırladım. Şey yapayım bari. Çayı dökülmüş oraya. Çayı dökeyim. Benim bardak almam lazım ya. Kırıldı hepsi. Çocuklar kıra kıra. Hepsi şey oldu. Eksik eksik. Yani şundan 5 tane var mesela. Şundan 3 tane var mesela. O yüzden bir takım almam lazım. Gelene giden olmuyor, ayıp. Ertesi günden hepinize günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Kalktık. Vallahi evde ekmek yok. O yüzden çıkmak da istemedik. Saat 9'a geliyor. Daha erken yani. Çok erken kalkıyoruz biliyorsunuz malum. Pazar olsa da erken kalkıyoruz. Pazar olmasa da.
Ben de kabartlama yapayım dedim. Kabartlama yapıyorum şu an. Onlar kabartlama yesin. Ben de haşlanmış tavuk var ama bilmiyorum. Yumurta da haşlayabilirim. Haşlanmış tavuk da yiyebilirim. Bilmiyorum. Şu kabartlamayı yapayım. Bu kenarda dururken kendiminkini düşünürüm artık. Bunlar kahvaltılıkla şu kabartlamayı yesinler. Bir misafir gittikten sonra bir daha çekmedim. Ondan sonra zaten çay içti misafirimiz gitti. Biz de yattık. Saat 10-11, 11 miydi neydi yattığımız. Öyle şunu yapayım. Biliyorsunuz zaten kuru maya, un, yumurta, bir de tuz. Bu kadar benim attığım kabartlamaya. Yağımı şöyle bayağı bir koydum. Altını yakayım kızgın yağda. Hamurum da şöyle hazır. Valla ben bu tencereyi de değiştireceğim. Şuraya bir bulaşık şeyi de alacağım. Bir alamadım. İnşallah alacağım ama aklımda hepsi. Bu tencereye atmayı düşünüyorum artık. O yüzden biraz idare etsin. Ama yağdan dolayı bu şeyler çıkmıyor. Kesinlikle bir sökülme dökülme yok. Sökülme dökülme olsa zaten direkt atarım. Yani kalkmadır, sökülme dökülmedir yok. Sadece dediğim gibi yağdan dolayı ne kadar yağ sökücüyle, cifle, müfle bir şeylerle yıkasan, makineye de atsan sökülmüyor artık, çıkmıyor bunlar. Haliyle ben 5 senedir kullanıyorum. O yüzden bayağı niyazı doldu ama inşallah değiştireceğim onu. Şu hamuru bir pişireyim. Ondan sonra Gamze'nin deyişiyle şekilli ekmeği bir yapayım. Yumurtamı haşlayacağım. Bir karar vereyim. Kahvaltılıkları bir çıkartayım şuraya. Şöyle eşimin erkek kardeşi geliyormuş. O yüzden şöyle patates kızarttım. Tavuğu ısıtacağım. Şöyle kahvaltılıkları da çıkardım. Ha. Mama mı? Tamam. Evet. Çarşıya geldik. Gitti abimgil. Çay içtiler, kahve içtiler, kahvaltı yaptık, gitti. Arabaya bak. Ne kadar güzel. Benim ayakkabı bakmam lazım. Çarşıda biraz işimiz var. O yüzden geldik. El ele tutuştu bunlar da.
Al sana siyah.
<laughs> Ama o spor değil ki. Siyah ayakkabı istiyorum. Ben dedim al sana diyor. Siyah diyor. Şu çanta çok güzelmiş. Ayakkabıcılar.
Hadi. Hadi gelin bak. Hadi gidiyoruz, tamam, kuşlara değil sonra. Hadi bay bay de ha. Abi.
Evet, biz çarşıdan geldik. Markete de uğradık. Şeftalinin birini yemişler. Poşetlerinden çıkardım. Şunları şey yapacağım. 2 tane armut aldık. 2 tane de şeftali aldık. Birini yemişler. Maydanoz aldım bir de. Bir de ben gitmeden önce ciğer çıkarmıştım. Tavuk ciğeri. Şimdi eşim bunu yapacak. Size tarifini veririm. Eşim yaparken size anlatırım. Ya da o anlatır. Öyle bakalım. Bununla salata yapacağım. Onlar ekmekle, ben ekmeksiz yeriz. Yemeği bir yapalım da. Saat 6'ya geliyor, acıktık. Ciğeri böyle kıydı eşim. Şimdi burada iç yağıyla zeytinyağı var. Şöyle iç yağını yine eriteceğiz. Bunu eritecek. Sonra bu ciğeri atacak içine. Şöyle de kışlık için kıymıştım ya biber. Onunla yeşil biber var. Bir de soğan var. Onlarla pişireceğiz. Evet. Ben bahçeyi sulamaya gitmiştim. Eşim eritmiş. Sonra kekik atmış. Tuz attın mı?
Hayır, tuzu hemen atılmaz. Bizde en son atılır.
Anne.
Tuz sertleştirir.
Bak anne.
Kapatsana. Evet. Tuzunu, biberini, soğanını. Başka? Tamam, bu kadar. <laughs> Bunları attık. Şimdi soğanlar ölsün, biber ölsün. Pişti. Salatayı da yaptım.
Ben kısık ateşte yapmayı severim. Yemek lezzetli olsun.
Öyle bize afiyet olsun bakalım. Yendi. Şöyle çay aldım. Artık köşeme çekinebilirim. Başım da ağrıyor çok kötü. Ayakkabıyı bugün almadım. Baktım çok yer dolandım ama size de çekmedim. Hoşuma gitmedi ayakkabı. Hiç hoşuma gitmedi. Neyse bakarız, alırız. Acelemiz yok daha. Öyle bir çay içeyim artık. Bu videoda bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.